Vinčić düdüğünü çaldı.
Biraz bitişin ya, bitişin biraz.
Fenerbahçe derbiye başladı Rams Park'ta.
Hadi bakalım.
Ben yanlış uzatma çıkmış, uzatmaya aldım ya.
Oo çok iyi pas lan.
Allah kahretmesin ya.
Aha.
Tadic. Fred.
Ne oldu lan bizim adama yine?
Kostic.
Hadi itiraz edin.
Şimdi sağda
Türk hakem olsaydı, Türk
<laughs>
Frankowski girdi.
hakem olsaydı hemen vermezdi.
İşte az önceki pozisyon.
Oo, tamam. Ya faul normal.
Skriniar. Yusuf.
Adam da bilerek yapmıyor değil mi?
Tabii canım, onda şey yok.
Kostic. Edin Dzeko. Tadic yatarak
Dzeko başka oynuyor ya.
Oha.
müdahale. Lemina.
Bir şey yok abi ya. Yok yok bir şey yok.
Biraz.
Bu öküz gibi abi bu da ya.
Yıllar sonra ilk kez taraftarın önünde Lemina.
Galatasaray taraftarını söyleyeyim bak. Bir gol bulursak var ya bittiler hemen.
iki bin on dokuz yirmi sezonunda Başakşehir maçında son kez forma
Bitti.
Susuyorlar, susmayı çok seviyorlar.
giymişti.
Ya da ta takımını terk etmeyi çok seviyorlar.
Bugün sahada. Yusuf yerden gönderdi. Dušan Tadic çekti sağına.
Niye geri gitmedin lan?
Şimdi orta.
Oğlum!
Yusuf hücumda vurdu kafayı.
O nereye ya?
Ah, nereye?
Sara.
Vur lan.
Hadi be!
Hadi be!
Adamıza geldi be.
Karşıdan döndü.
Lan şansa bak lan.
Ya nesi faul ya?
Vinicius düdüğünü çaldı.
Bak bak.
Karar serbest vuruş.
Lan bu hakem ama
Soran hakem
Hakem var ya hiç şey değil
bizi hakem böyle.
faul verdi.
ha.
Ya sizinkiler ağlıyor.
Bizimkiler o kadar laf etti.
Yerde kalan Roland Sallai.
Yani hemen kar gibi atıyor da kendini yere ya.
Faul kanka böyle net faul ya.
Son dönemde derbi tarihinde forma
Faul faul faul.
Faul.
Faul faul o kadar abartmasına ne gerek var?
giyen en genç Fenerbahçe oyuncusu Abdülkerim
O alışkanlık.
seksen takla atıyor ya.
Ama hakem var ya biraz.
Bunu ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şans buldu.
Bu faali, bak bu faali Halil Umut Meler istemiş olsaydı Galatasaray maça.
O pozisyon kaçtı. Sarı. Sarı.
Barış Alper.
Direkt sarı verirdi.
Offside mı? Biliyor musun?
Evet bizimkinden döndü yalnız. Kaleye gitti top. Bize çarptı.
Zeki geldiyse tamamdır bu iş.
Bekle şimdi.
Oo, faul var abi.
Bilerek yapılan bir şey yok.
Faul de yani öyle şey.
Bilerek yapılan bir şey yok.
Faul var ama ya. Faul abi adam baksana biçmiş adam abi ya.
Faul tamam canım.
Yavaştan demiş içmiş diye.
Lan.
O da ha.
İçmek şöyle olur.
Davinson Sanchez.
Çift taban girecek biçmek için.
Galatasaray taraftar desteğiyle başladı maça.
Maç şeyli başladı yalnız abi ha. Hareketli.
Tribünler tıklım tıklım dolu.
Mesela niye orası boş? Hiç sevmediğim pozisyon tipi.
Eren.
Evet.
Orada niye boş?
Eren'in dolayı mı almışlar?
Ben sana anlatayım mı? üç beş iki oynadığı için boş orası.
Abdülkerim. Orada Çağlar Oğuz ikilisi hemen önünde.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ya işte bak abi.
Of of! Ya
Olsaydı verdi işte.
Bak görüyor musun?
Yok! Halil Umut Meler yok, kalkın!
Barış'cığım alıştınız biliyorum ama.
Barış da atladı atladı ya öbür maçta.
Bak bak.
Faul mü verdi abi?
İşte az önceki
Yok.
Hiçbir şey yok, topa
Kaç
Hiçbir şey yok ama atıyor
vuruyor.
abi kaç.
abi, alışık ya çünkü.
Alışık bak, topa vuruyor zaten. Bak bekle.
Bak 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 bak. Bak şimdi izle.
Topa vuruyor bak, hop gördün mü?
Ha. Ya hep böyle ulan işiniz
Ya böyle.
Bir de takla atıyor birkaç kere de.
gücünüz.
Aynen.
Fred ne yapıyor lan sen?
Mal Fred ya, vallahi mal bu ya.
Ya tam bir mal la bu Fred.
Fred iyicene aptallaştı ya.
Abi adam yaşı geldi yeter artık.
Yaşı maşı yok kardeşim. Ne oldu buna ya?
Topu iyi kullanamıyor ama iyi pres yapıyor.
Abdülkerim.
Ondan oynatıyor zaten, yoksa niye oynatsın onu?
Davinson.
Przemysław Frankowski. Şalay.
Bu adam çok tehlikeli abi ya.
Şalay. Frankowski top kaybı.
Aferin.
Kostic yerden
Kostiç abi.
Bu, bu adam da çok
Kostiç acayip oynuyor ya.
gönderdi.
tehlikeli.
Edin Dzeko.
Ya nereye dönüyorsun?
Onun pası Kostic'e.
Aha.
Oo!
En-Nesyri içeride.
Pasa bak.
Kostic ceza sahasında.
Salak salak ya salak ya salak
Kostic yerden
Nereye attın salak?
ya. İlkten sonra vur!
Sekerler. Şut!
Ananı sikeyim ya.
Oo! İyi vursa gol ya.
Hadi be.
İlk pozisyon gitti ya.
En-Nesyri be.
İlk pozisyonda salak giremedi ya.
Dakika beş.
Ah be.
Kaleyi bulsa gol ya.
Derbide ilk pozisyon.
Muslera'ya bakıp kalacaktı şöyle.
Tehlikeli pozisyon.
O nasıl pas attı ya?
İyi pas attı abi.
Kostiç abi.
Dzeko mu lan ya?
En-Nesyri.
Dzeko oğlum.
Şurada verecekti. Bak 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 şurada En-Nesyri versin bitti ya.
Aynen salak ya.
Bak abi.
Son haftaların
Ah be.
Lan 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 lan.
Ayağa kaymış.
Ayağa kaymış lan.
Ana.
serisi ve yola devam
Çok kötü gitmiş abi.
Büyü yapmışlar.
ediyor.
Adam abi abi.
Fenerbahçe'nin golcüsü.
Orada ilk pozisyonda verseydi var ya.
Oh!
Aferin aferin önüne bak.
Önüne bastı. İşte bunu diyorum Murat.
Aferin.
Bu bu.
Sonuç verdi, Fenerbahçe kullanacak. Tadic ceza sahasına.
Oha!
Vur vur.
Kafa sekti. Tadic bir kez daha.
Hadi be.
Hadi be.
Daha öncesinde de bayrak kaldırıldı.
Güzel güzel.
Ve burada az önce
Fener.
Hadi be.
Offside Offside yok ki.
Offside yok ki. Şuna şuna ver.
Ha.
hamlesi yeniden görüntüye geldi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Orada bulsa gol zaten öbürküsü.
Barış Alper'e doğru.
Vallahi Fener iyi başladı abi ha.
Çağlar önde karşıladı.
Bak.
Abi ne, ne bekliyor bu geri zekalı ya?
Ne yapıyorsun ya?
Topa girme şeyi yok ya adamın.
Lemina.
Yine mi Fred? Fred değil mi yine?
Pası Frankowski'ye.
Boş, boşluğa bak, boşluğa bak, boşluğa.
Yeni transferler paslaştı, Galatasaray
Boşluğa bak.
Orta sahada çok boşluk veriyoruz bak, görürsünüz gol yeriz bu yüzden de.
gidiyor.
Lan aldın işte, niye veriyorsun lan?
Alamadık oğlum, çarptı adam işte.
Lucas Torreira.
Bak ters de bomboş.
Aynen.
Fırat niye çok geride kapanıyor bunlar?
Yalnız dörtlüyüz bak, görüyor musun? Dörtlü beşli oldu.
Abdülkerim hücumda.
Beşli beşli.
Beşli dönüyor. Üçten beşe dönüyor kanatlarla.
Üçen beşe
Şey sağ kanat bek oynatıyor işte.
Abdülkerim.
Ama orta saha boşalıyor o arada da.
Barış Alper ceza sahasına gönderdi Osimhen, kafa dışarıya.
Hadi be.
Oradan nereye gidiyor oradan?
Buna bu topları vermeyeceksin abi, ne olur ne olmaz.
Abi, o adam atar abi. O adamın işi belli olmaz abi.
Bunun sağ solu belli olmaz. O topları vermeyeceksin o sürüne.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk görüntüde.
Sağ solu belli olmuyor adamın.
Ve Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho.
Vallahi bu maçta gol olur.
Sara. Fred önünde.
Arkadaşlar boş ya.
Abdülkerim. En-Nesyri kovalıyor.
En-Nesyri.
En-Nesyri ne geziyorsun orada ya?
Abdülkerim.
Kardeşim sen taktik bu işte, adam orada orta şey olur.
Sara.
Bomboş bomboş.
Mario Lemina. Davinson. Takım halinde kalabalık karşıladı Fenerbahçe.
Abi susuyor hemen bu Galatasaray
Frankowski.
Siz de çok kapanıyorsunuz ama abi ya.
taraftarı. Fener taraftarı gibi değil.
Davinson Sanchez.
Abi baksana çok.
Mecbur kapanacak.
Eren'e doğru.
Kolay mı lan?
Eren zor
Oh.
Çıktı çık çıktı.
da olsa vurdu kafayı. Top dışarıda, taç.
Bunlar da, bunlar da oynuyor ya.
Fenerbahçe kullanacak.
Bunlar şeyle oynuyor, temkinli oynuyor şu an.
Aynen abi.
Ben şu an onu gördüm. Taraftar da memnun değil.
Bizi ölçmeye çalışıyorlar bizi.
Galatasaray tribünleri ekranlara geliyor. Sara'nın presi var.
Oynama oynama.
Hayır hayır ben kaleye aman abi ya. Ya yapmayın şunu, sevmiyorum ben ya.
Hakan.
Şalay.
Aferin.
Tadiç dokundu. Fred. Edin Dzeko.
Evet, hızlı çık. Evet. Evet, evet, evet.
Dzeko pası
Şimdi
Çak.
Osimhen'e.
güzel.
Terse.
Kostic. Yeniden kaptıramadı.
Abi terse götür ya.
Edin Dzeko. Dzeko. Sara Dzeko mücadelesi.
Güzel bak ya.
Victor Osimhen.
Terse götürmüyor ki inadına doğru yere dönüyor.
Slavko Vincic.
Bravo, bravo.
Terbiyesiz pezevenk.
Bravo. Evet.
Ya ne oldu?
Kadir Sağlam orada, Kadir Sağlam orada.
Orospu çocuğu seni, orospu çocuğu.
Kadir Sağlam orada.
Amına koyayım yani.
Bak, bak, bak.
Osimhen geldi önüne Kostic'in.
İşte abi bak başka tak olsa
Hey ya, gerçekten ya.
Torreira vallahi yersin.
Az önce yaşananlar da ekranlara yansıdı.
Baba baba. Şimdi Kadir Sağlam bu söylediklerini onlara söylüyor mu zannediyorsun?
Torreira ile konuşuyor Slavko Vincic.
Söylemiyorum.
Söyleyemez.
açıklanır, burada kaydediyorlar, sen merak etme.
Söyleyemez. Kaydetmiyor. O söylediği zaman bunun kulağına gidiyor. O durduruyor. Hocam diyor, kulübeye diyor, şuna diyor sarı kart diyor, kırmızı kart diyor.
Fred.
Sana küfür ediyor diyor mesela. Söyleyemez.
Fred döndü Yusuf'a.
Oğlum şöyle saçma saçma pas veriyor orada adam.
Gel aşağı, gel aşağı, gel.
Yusuf Akçiçek.
Hadi!
Çağlar'dan En-Nesyri'ye doğru.
Hadi lan!
Edin Dzeko dokundu.
Lan Dzeko ya!
Lemina.
Ha?
Baskı Szymanski.
Hadi lan!
Ardından Tadic aldı.
Oo!
Hadi!
Oo!
Szymanski.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi lan!
Alçaklara bak. Ya Allah!
Kostic. Orta yaptı Muslera.
Hadi! Vur!
Muslera şut savunma.
Gol!
Vincic hayır dedi.
Değil mi abi?
Ya bırakın ya!
Nasıl ya? Ya nasıl ya?
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Tamam dinliyorum dedi, dur.
Faul mü abi?
Vincic ağlara giden top gol değeri kazanmadı diyor.
Ya sen de inanma şunun hareketlerine ya. Muslera bu abi, topu kaybedince öyle yapar o.
Yo bakacağım dedi. Bakacağım dedi.
Burada yaşanan pozisyon.
Oo abi faul ya.
Kendisi.
Faul var abi,
Düdüğü
Faul abi
faul.
çaldı Slavko
faul faul.
Faul. Öyle
Vincic.
Yoksa girmiş lan.
gelemezsin.
En de zor pozisyonda girmiş lan.
Öyle gelemezsin, gelemezsin.
Değişik açıdan görüntüde
Faul faul abi.
Tamam faul faul.
Geri zekalı.
Çalışıyor kendi salaklığını.
Mis gibi gol.
Muslera'nın yerde kaldığı
Hayır ama bu gole bakar mısın ya?
Normalde Muslera
Tüh ya.
o noktayı gösterdi.
atması lazımdı, ölmesi lazımdı bu pozisyonda.
Szymanski, Muslera öncesi yaşananlar, ağlara
Aslında topu Szymanski sala kurtaramamış kendini orada.
Ben dedim abi şimdi.
giden top gol değeri kazanmadı.
Duramadı, duramadı o. Orada duramadı,
Kosti.
Allah belanı versin.
duramadı.
Lan ne güzel gole yazık oldu ya.
Ceza sahasına girdi. Can.
Aa, Oğuz atmış lan.
Oo.
Ben diyordum abi Oğuz atacak
O
Sağ ayağına
diye.
nasıl yaptı lan öyle?
çarpmış. Sizin de öyle bize golünüz var.
Az önceki pozisyon ve yaşananlar.
Ay nasıl öyle bir şey yaptı? Ne yaptı hocam? Hadi hocam.
Öyle tuttu havada.
Yetişemeyecek gibi oldu.
Abi. Maribor. Niye olmadı?
Şöyle gitmiş
Cespo'yla birlikte
Ya Muslera var ya.
Çok açık
şimdi
Muslera var ya Muslera.
Abi oynama orada ne olur ya.
Tam fırıldak ya.
Oğuz kanatta.
Bizde, bizde, bizde.
En-Nesyri'yi düşündü.
Ya salak ya.
Abdülkerim indiriyor.
Madem böyle olacak uzağa atsın o zaman ya. Ne farkı var ki?
Eren.
Abi bu hakemi var ya ligde çok maç verebilirler ha.
Bir faul kararı daha.
Bence de versinler abi.
Zaten yanlış anlamadım. Ben zaten kesinlikle normal maçlarda,
Versin abi.
Uzun hakemi de var abi.
derbilerde hep verilmesi lazım.
Onlara da gitsinler şeyini dinlesin, derbiler.
Görüntüde Çağlar'da süredi.
T F F için de ha.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şimdi yazık Anadolu takımları da versin abi.
Frankowski.
Yazık günah, onlar da çok takım.
Tabii canım aynısını diyoruz.
Onlar da isteyecekler abi.
Onlarda da düşme müşme olayı var.
Davinson Sanchez.
Tabii abi, onlar da vereceksin.
Anadolu takımlarında da olacak o hakemler.
Böyle bir şey yok yani.
Çünkü o adamlar da emek sarf ediyor.
Tabii.
Hem de adamlar da geziyorlar.
Aşağılarda cebelleşiyor.
Hem de gezmiş olurlar.
Muslera. Franco. Edin Dzeko. Dzeko Muslera.
Hadi be!
Oğlum niye
Muslera'dan
Aman aman
vuramıyor?
Muslera.
ya.
Niye vurmadı ya da pas vermedi?
Oturamadı ayağına.
Topu kazandıktan sonra pozisyonu
Zor top Ferhat o arkandan top geliyor.
Hayır pas verse.
değiştirdi Edin Dzeko.
Oturamadı.
Fenerbahçe'nin golcüsü.
Ananı ya.
Gole geldi.
Adama ona değmiş zaten.
Abdülkerim yanında. Top Muslera'da.
Abdülkerim az kalsın kendi kalesine atıyordu.
Ben olsam şu arkadaki adam boş.
Abdülkerim az kalsın kendi kalesine atacaktı.
Osimhen'e doğru Osimhen. Skriniar.
Osman oynatmayın abi. Aferin oynatmayın.
Oo.
Ya.
Kostic'te
El var,
El var.
El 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 el.
el var.
Frankowski elle müdahale dedi.
Ver, ver, bak, verdi bile.
Adam abi yok ya.
Slavko Vincic.
Oo.
Ne yaptı lan öyle?
Oo!
Nasıl tuttu lan onu öyle?
Allah.
Basketçi gibi nasıl yaptı lan öyle?
Fotoğraf çektir be ha.
Çok riskli, niye öyle şey yaptı ki?
Çektirseydi gittiydi gol de adam olmuş abi.
Ay nasıl öyle bir şey yaptı ben onu anlayamadım.
Abi bir daha göstersin, nasıl tuttu
Şöyle tuttu havada.
Yetişemeyecek gibi oldu, tuttu.
abi onu? Şöyle gibi şöyle hiç.
Elinde
Ama bu da çok
İrfan Can şimdi
sanki yap.
bekletiyor ya.
gönderdi
Abi
Yapma abi.
Çağlar'a.
oynama oradan ne olur ya.
Çağlar. Oğuz Kanatlı önceki pozisyon için.
Kusura bakma da bizim Türk hakemleri de otursun şunu izlesin maçı.
Abi zaten
İzliyorlar zaten, merak etme izliyorlar. Şu anda oturdular evinde izliyorlar hepsi.
Öyle.
Fred geldi.
İzliyorlar ama taraftar uuu deyince.
Ya senin Allah belanı versin artık ya.
Milan Skriniar.
Ne var diyor ya.
Lan sen şey yapıyor.
Bak Allah
Abi
Vay ya.
aşkına faule bak kardeşim la.
sarı kart ya abi bu ya.
Bak bak Allah'ını seversen bak bak bak.
Şimdi bu faul mü değil mi kardeşim?
Ya kardeşim yani neyini? Bak olsun Galatasaray'a
Az önce yaşananlar da
Ay, adamda iyi fizik var ha.
diyorum ki faul diyorum mesela.
Lemina'nın tepkisi.
Şak, abi alışmamışlar. Türk hakemlerine benim teslim edin deyip duruyorlar ya.
Abi Szymański de çok cılız ya.
Frank Barış Alper gelmişti.
Bak.
Bir şey yok.
Şalay rakibine mücadelesi.
Ama önüne istese alabilirdi ha ilk etapta.
Evet doğru.
Hadi.
Hamle, hamle
Haksız mıyım?
Şimdi Dušan
Hamle hatası.
hatası yaptı. Hadi lan hızlı lan.
yerden Kostic'e.
Çek sağına, çek sağına, hemen atma öyle. Ya atma hemen ya.
Fenerbahçe geliyor. Davinson bırakmadı.
Yok işte bak gol, gol gitti ha.
Ya çalımlarsın be.
Kostić ya yani.
Gol gitti ha.
Taç.
Gel lan buraya buraya gel.
Kostić ya.
Kamera açık oğlum.
Çalımlarsın be.
Gol gitti ha. Şu pozisyonların ilk pozisyonu.
Abi bir tane daha bindir öyle at ya. Sağa çek.
Yusuf yaklaştı.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Çok riskli pas
Ortada Dušan Tadic.
Evet bak kaptıracağımız kaplar bunlar ya.
atıyorlar yalnız.
Git abi git ya.
Kostic.
Bak.
Böyle pata çıkıyor.
Tadiç adamın arkasında bekliyor Tadiç.
Yani adam şurada gidiyor nereye veriyor bak.
Ya bahsettiğim bu benim işte benim.
Bak delirdi. Delirdi. Götü tutuştu.
Sarı niye vermiyor ona?
Osimhen'in tepkisi var.
Bak hala.
Abi bana gidebilirler, ben size söyleyeyim.
Yardımcı hakeme döndü.
Lan yok oğlum ne saçmalama ya.
Yok la git.
Lan git.
Hayır, penaltı demiyorum da orada bir dinliyordu sanki abi.
Böyle penaltı mı olur ya? Hayır ya böyle bir şey mi olur ya?
Bu yaşananlar bunlar.
Saçmalamayın ya.
Ver sarıyı abi.
Böyle bir
Şuna bak.
Ver sarıyı abi, ver sarıyı.
penaltı mı olur ya?
Ve Victor Osimhen. Bu arada kenarda yedek kulübesinde
Başladılar yine.
Evet ya ya.
Bak yine başladılar bak.
hareketlilik var. Osimhen geldi bu arada.
Yine başladılar. Hep penaltı istiyor çünkü.
Bak suratına vurmuş zaten. İlk suratına vuruyor.
Şöyle penaltı mı olur ya?
Diyalog halinde ve yaşananlar da ekrana geliyor az önceki pozisyon.
Gülerler adama ya.
Şuna bak, şuna hareketlere bak.
Sarıyı verin ya direkt.
Kusu bak. Ha.
Bak.
Sarı kart.
Bak iki tarafa verdi.
Ya bırak ya.
İki teknik adama da
Osimhen kışkırtıyor.
Osimhen'i sarıya niye vermiyorsun?
İki teknik adama mı veriyor?
Gidiyor.
sarı kart geldi.
Şimdi ben gidiyorum mesela böyle yaparak. Bana vermez misin? Osimhen'e niye vermiyor?
Sen ne yedek kulübesinde ne işin var orada? Ne ara gittin oraya?
Evet ya niye vermiyor?
Yanlış görmediysek pasını Tadic'e.
İstemiyorum ben ya.
Tadic yırtarak müdahale.
Kostic'e bak lan.
Oo, oo.
Mario Lemina.
Faul.
Sonrasında
Anasını sikti bizimkini oradan.
Bize verecekti vermedi bak.
Aa bize veriyordu, ona verdi.
Şalay yerde, karar faul.
Bize, bize verdi abi.
Bize vermedi ki.
Serbest vuruş kullanacak
İşte bize hayır baktı ki verecekti.
Veriyordu.
Galatasaray.
Abi buna vermiyor.
O ne ya? Oha!
Devam etti.
O ne lan? Buna verdi.
Ardından Kostic Şalay.
Ona vermedi, buna verdi.
Bak ikidir hakem hata yapıyor.
Baba yerinde zıplıyor bak Okan'a bak Okan bu kadar eyyamcı bir şerefsiz ya.
otuz beş
He basmış
Abi ne
dakika derbide
bizimki
yapıyorsun ya?
geride kaldı.
basmış.
Ha?
Szymański
Bir şey yok.
Aferin lan.
Yok abi.
topu kazandı.
Aferin lan.
Tadic yerden Szymański'ye. Szymański.
Geri zekalı.
Yapma yapma.
Ya ya.
Szymański! Siktir git lan.
Mario Lemina.
Siktir git.
Kostic'in koşusu. Frankowski.
Oo hadi.
Hiçbir şey yok abi.
Ya.
Uzun bir yardımcı bayrağını kaldırdı.
Bak hakemi görüyor musun? Ver sarıyı.
Gelecek sarıyı.
İrfan Can ya.
Bravo bravo bravo.
Ver sarıyı. Ha?
Bravo.
Hak etti onu.
Sarı kart Victor Osimhen.
Hak etti şerefsiz, bir değil iki değil.
Onu hak etti o taban.
Döndü geriye. Fred.
Abi indirdi adamı ya.
Fred'den şimdi pas. En-Nesyri koşuyor.
Fred'in pasları hiç iyi.
Dzeko girdi araya Dzeko.
Dzeko helal.
Tadic alamadı. Lemina bırakmadı.
La gitsenize la, kafaya kimse yok mu?
Kostic'te kaldı. Şimdi orta. En-Nesyri kafa En-Nesyri.
Oğlum ya yine bak atıyor ya.
Adam.
Yavaş geldi ama.
O zor, zor pozisyon ha.
Evet.
Bir de attığı yeri görüyor musun? Köşelere gidiyor ama.
Etkisizdi ama.
Bu sezon
Bu nasıl faul ya?
Ne alakası var bunun faulle lan? Dalga mı geçiyor?
Ya sıçtın ha sen de ya.
Oğlum nasıl işte bak, üç üç pozisyondur hata.
Top ayağından çıkmış. Bu nasıl faul ya?
Fener'e karşı hata üç pozisyondur.
Hiç alakası bile yok ya.
Saçma, alakası yok ya faulle ya.
Galatasaray taraftarı desteği sürdürüyor.
Saçma sapan nedir bu ya?
Topa vurmuş. Topa vurmuş gitmiş bir dakika geçmiş ya.
Sara topun başında.
üç pozisyondur bize karşı hata.
Hakeme iyi ki iyi dedik la.
Frankowski ile birlikte
üç pozisyondur bize karşı hata var bak.
Dediğimiz dediğimiz
Ben söylüyorum, sayıyorum.
Kusura bakma da böyle faul olmaz yani.
Tabii canım komedi la şu an.
Sara ceza sahasına gönderdi. Davinson yükseldi, dışarı gitti.
İrfan'ı görüyor musun şurada yaptığı hatayı?
orada bir şey yapmaz abi. Orada nereye çıkıyor?
Nasıl yapacağız abi?
Lan arkadaş ya kalende kal o zaman.
Gabriel Sara bu
Ya öyle çıktığın zaman bir baba bak.
Doğru diyor.
toplarda, bu serbest vuruşlarda
Ya alacaksın ya çıkacaksın.
Ya kardeşim ne demek ne?
arkadaşlarını çok meraklı.
Ya çıkacaksın alacaksın onu.
Orada Ko- Kostic'in hatası var.
Davinson geldi.
Bir dakika ya, oraya İrfan çıktıysa ya alacak onu ya kalesinde duracak.
Yükseldi, dokunamadı.
Ben olsam çıkmam. Adam orada var zaten.
Bak değil mi? Yoksa çakar gol bak. Kale bomboş.
Sen öyle değil mi? Yine Kostić bozmuş.
Uz.
Öyle yapmadı çünkü.
Oğlum kendi vuruyor.
O da Türk hakemi de o yüzden.
Bu ne zaman penaltı olur biliyor musun? Halil Umut Meler olsaydı bak penaltıydı bu.
Skriniar önünde karar devamdı.
Var mı abi?
O niye kendini atıyor la öyle?
Oyun sürmüştü.
Canı sıkılmış.
Öyle işte.
Niye attı ki onu, ben şimdi onu anlayamadım.
Oğlum Türk hakem zannediyorlar maçtakileri.
Hala alışamadılar. Ama hakem de üç bizi doğradı yani, bak onu söyleyeyim size.
Alışamadılar daha. Evet evet. Çok kötü evet.
üç pozisyonda bak sayıyorum.
Artı bir son saniyeler.
Ve tehlikeli yerlerde verdi bu
Evet.
Davinson.
faulleri.
Vincic.
Evet arkadaşlar.
Maç böyle biter.
İlk yarı bitiriyor.
İlk yarı maalesef tatsız bir maç
Maç böyle biter.
Çağlar'a bir
İlk yarıda kırk
oldu.
şey söylüyor.
sıfır sıfır.
beş artı bir dakikada gol sesi yok.
Yani strateji bu mu bilmiyorum ama pek de iç açıcı geçmedi.
İlk yarı sonucu Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Hadi bakalım ikinci yarıya.
Evet, ikinci yarıya hoş geldiniz.
Konuş abi.
Vincic geldi.
Bakalım ikinci yarı neler değişecek.
Ekibiyle birlikte kaleyi sağlama bakıyor.
Ben beraberle berabere bitecek diye düşünüyorum ya.
Onay gelecek.
Beraber
İkinci
İlk yarıdan
bitmez.
yarı başlayacak.
sonra yani hiç umudum falan da
Gol,
Derbide.
kalmadı.
gol olur ya.
Gol olur. Karambole gidiyorlar.
Diyoruz ha.
Osimhen atsa, vursaydı gol.
kırk dokuzuncu dakika.
Gol de abi, dokunsaydı yüzde yüz gol de abi.
Böyle oynarsak ben yok ya.
Tehlikeli pozisyon Galatasaray'dan.
Aha.
Aha.
Bu.
En-Nesyri.
Ya çok hızlı attın ya.
Dzeko koştu.
Salak ya.
Kostić geliyor.
Gol keser ya.
Frankowski de orada. Frankowski.
Ya yapma şunu ya.
Ya mal ya, şunu yiyecek aptal mısın sen ya?
Gol gelecek yalnız abi. Bir dokunsaydı kafayla.
Galatasaray kullanacak.
Başına aynen.
Çekil oradan ya. Var ya İrfan iyi nefes gösterdi ha.
İşte Sneijderken'den
Abi kafayla dokun...
Beşiktaş'ta yediğimiz işte öyle gol yedik.
Ka abi
Peki soru sana bizim.
pozisyon ekranlarda değişik açılardan
kafayla dokunsaydı çıkaramazdı abi. Topun yönü değişirdi.
Tabii canım. Direkt şuraya giderdi, o da şuraya gol.
İrfan Can.
Terste kalırdı abi.
Ama işte bunu bahsediyorum.
Hiç kimseye dokunmadan bile böyle gol olabilir.
Bak bir şey değil.
Lemina.
Maksimen'in kesinlikle almasını isterim.
Oynatmıyor ya çocuğu.
Oynatmaz abi onu, zor ya.
Mario Lemina, Sara. Döndü Sara. Gabriel Sara. Sara yerde kaldı.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Oyun sürüyor Fred.
Kalk.
Çok hızlı Fred'den.
Oo!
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 Fred'den.
Ananı sikeyim hadi.
Fenerbahçe çıkıyor Fred'le.
La atsana lan.
Gitse bir şey yapamaz orada.
Fred.
Ay Allah sizi ya.
Dzeko kalp krizi geçirecek.
Taşıdı topu Fred.
Ananı
Yerde kaldı.
Oo, sarı kart.
Karar serbest vuruş.
Oo!
Abi sarı kart ya.
Fred atağı kesti.
Geleni gideni şey yaptı lan.
Çalımlar.
Allah sarı kart ya.
Hücumu devam ettirdi. Yerde kaldı faul.
Sarı kartı var çünkü. Kimin abi? Şeyin.
İşte Fred'in ilk
Yok oğlum onlar daha yemedi ki. Hiçbir şey yok.
Abi sarı kart bu ya.
dokunuşu ve sonrasında takım
Adam üç kişi dört kişi geçti indirdiler aşağıya.
Of Torreira'yı mal etmiş la.
hücuma çıkan çalımlarla
Oo.
Aha bunun ama.
burada yerde kaldı.
Sarı kart abi bu ya.
Sarı kartı var çünkü.
Yok ki var mı bunun? Yok oğlum ya.
Sarı yok ki. Bitti abi, cezası bitti.
Vincic dur dedi, kullanma dedi.
Oğlum sarı kartı vardı sarı şimdi.
Abi yemin ederim bu sarı kart ya. Ayağını çekiyor ya.
Bu sarı kart canım. Ben dedim sarı kart değil, ben ondan vermedim.
Şu anda
Aynen aynen.
Sarı kart.
Tövbe tövbe.
Bak bak bak.
Bak bak bak. Kimdi o ipne?
Senin ananı lan lan. Lan hakem yanında küfür edip duruyor ya. Lan oğlum şerefsiz lan bu Kadir.
işte
Lan nasıl hakemin yanında duruyor dördüncü hakemin küfür edip duruyor lan.
Lan nasıl?
Ya Türkiye bile.
Bak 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 bak. Allah.
Fenerbahçe. Abdülkerim, Çağlar karşıladı.
Aferin.
Başkasının yapacağını.
Abdülkerim yok, Abdülkerim yok, çık.
Hadi çık. Kimse yok. Adam yoruldu.
Fred, Dušan Tadic.
Aha sikeyim, yürü lan.
Edin Dzeko koşu topu aldı.
Çekil amca.
Edin Dzeko, Dzeko, Mar.
Lan Dzeko!
Offside, offside,
Offside, offside.
Offside abi, offside.
offside. Ben gördüm.
Ben de gördüm de.
Offside.
Amca önüme ne geçiyorsun ya?
Offside.
Ama Lemina da ne koşuyormuş abi la.
Offside yok. Offside abi, ben ta ilk başta gördüm. Offside.
Offside adam.
Offside mi abi?
Ama bir
Aldı.
Ver artık şuna sarı kart ya.
Ver sarı kartını, ver sarı kartı şuna.
Slavko Vincic, Sloven hakem.
vermiyor.
Sen de ver ya.
Evet ya bu da hiç.
Fred, Torreira önünde.
Boşuna mı getirdik seni buraya?
Şuna bak. Daha ne olacak?
Şuna bak.
Ananı.
Daha ne istiyorsun sen?
İşte az önce yaşananlar, Lemina'nın tepkisi.
Baba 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 baba.
Yeni döneminde
Abi bu da gaz alıyor ha.
Şuna bak ya.
taraftar önünde Lemina yıllar sonra
Bu hakem de gaz alıyor herhalde.
Gaz alıyor, aynen gaz alıyor.
Fred Vincic'in yanındaydı.
Gaz alıyor. Hadi la bas.
Sen ne bırak? Aha.
Dzeko ceza sahası.
Lan ne acele ediyorsun ya?
Dzeko ne yapıyorsun ya?
Ya Dzeko geri zekalılık yapma ya.
En-Nesyri arkaya bomboştu. Dzeko presi.
Aa, aha, yürü.
Fred topu aldı, çalım attı. Fred şut!
Lan.
Ya siktir git.
Ya.
Gitti sağ ayağıyla
Siktir git.
Dzeko'nun
Piç.
vurdu ya.
baskısıyla Fred'in şutuyla etkili geldi Fenerbahçe uzakta.
Piç. Adi şerefsiz. Gitti gol.
Bunlara bak, önde baskı yapsak bunlar
Gol pozisyonu.
Defansları var ya
yok.
Ben de onu soruyorum sana.
bok gibi.
Bomba bunların defansı.
altmış ikinci dakika.
Gitti la gole bak.
Adam akıllı vursa gol ya.
Gitti.
Ha, sağ ayağı yok ki.
Adam da sağ yok zaten.
Kaleye doğru.
Aa gol!
Aa!
Hadi be!
Son anda Fernando Muslera.
Puh! Tüh lan anasını satayım.
Oğuz sol ayakla topu döndürdü
Öne, önde kaldı var ya, gidiyordu az kalsın.
Vallahi gidiyordu abi.
döndürdü.
İyi çıkardı ama abi.
Muslera bu şekilde çeldi.
Son anda
Helal olsun.
Vallahi gidiyordu
Kaleci
la.
son anda.
Muslera.
İple de bize devleşiyor.
İyi.
Vallahi gidiyordu tek ayak.
Abi.
Ulan ya.
Ters ayakta kaldı.
Şu golü yese var ya, bit bittiydi onun işi.
Birazdan önde olsa bitti. Bitti. Tabii maçlara bitti.
Dakika altmış beş.
Artık taraftar tarafından. Geliyor, hadi geliyor.
Kostic köşe vuruşunu kullanacak yine. Ceza sahası içindeki eşleşmelerde Vincic uyarıya geldi.
Oğlum En-Nesyri de sizin Koray Hoca'ya benziyor la.
Ha benziyor biraz.
Yemin ediyorum bak.
Kalenin önü oldukça hareket.
Vuruyor, vuruyor. Siz görmediniz.
El var. El var, elle değiyor.
El var, el var, evet.
El var.
Allah Kur'an çarpsın el var.
El var. El var.
Nerede el var ya?
Ha onlara ya.
Var lan el var. Bak bak eline bak.
El var.
El var.
Aa el var.
El var.
Bir
Harbi el var.
El var.
dakika bir dakika.
Sonra
Vermezler abi bunlara.
Vermez abi.
İzliyor, gösteriyorlar bak göstereceğim.
Böyle böyle hem de eli.
şu anda
Bak. İzleyin.
İzleniyor.
Vinčić başlamayın dedi.
Bak ya.
Ay abi.
Sahası içinde yaşananların ardından
Sus.
Kar
şimdi Muslera'ya.
Ya el var ya.
Abi kurallar değişti ya, şey de vermiyorlar.
Ya değişti olur mu? Galatasaray gelince değişiyor.
Hangi değişti?
Kaç kere böyle penaltı kullandılar.
Galatasaray gelince değişti. Ulan kendinizi alıyor.
Yemin ediyorum gaz ya, gaz.
Hayır, hayır, hayır bizde de olsa ben de derim abi.
Kolla kontrol ediyor.
Vallahi gaz, gaz, gaz alıyorlar.
Kusura bakma da öyle kaç tane penaltı attı Galatasaray.
Doğru, doğru abi. Hayır bu şey
Amrabat.
Anne.
Şimdi hemen Djiku'ya gönderdi oyuna
kurallar değişti ya o yüzden.
Kurallar hep
Bak yine
sonunda
değişiyor.
git. Yine
paslaştı.
Şimdi mi değişti?
git.
Oğuz Aydın.
Yine git.
Areş. Kostic çizgide hareketlendi.
Aha.
Oo!
Geçti şimdi.
Geldi geldi.
Yerden gönderdi.
Offside ya.
Ah be!
Offside oğlum.
Yok ne offside'ı?
Oğlum offside'ı.
Değil ne offside ya.
Lan dokunsa gol ya.
Ne bileyim sanki offside gibiydi lan.
Oh be!
Hayır hayır.
En-Nesyri'nin Abdülkerim.
Mala çevirdi mala. Bak bak mal oldu mal.
Kostic'in ortası
Davinson'u sağından
Fırat var ya.
Davinson Sanchez mal oldu.
yerden tehlikeli.
Evet abi ya.
Lan.
Çok kritik müdahale Abdülkerim'den.
geldi bu sefer, vallahi diyorum içime doğdu.
Vallahi Fener açacak gibi abi ya.
Fenerbahçe bu dakikalarda etkili
İçime doğdu.
Vallahi Fener.
geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fener atacak ben size söyleyeyim. Bizimkiler mallaştı abi.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Muslera.
Olur.
Top Muslera.
Vur. Ondan satayım gitti.
Ananı
Fernando Muslera.
Ne kalecilik yaptı be.
Lan be görüyor musun ya?
Bir tehlike daha derbide.
Muslera'yı görüyor musun abi ya? Yemin ediyorum var ya.
Djiku geldi. Arka arkaya vuruşlar geldi.
Abi maç adama yazar abi.
Bak bak.
Fernando Muslera.
Harbi adam. Üf.
Hadi la.
La vursanıza ya.
Şimdi gol şansı tanımıyor.
Yok burada götü terste. Yani banla gelmiş
Evet.
Alexander Djiku.
orada ikincisine bak.
Ama ilk de çok iyi çıkarmış.
Kafa.
İkinci ilkten iyi de bak bak şurada.
Tadic. Sonrasında
Önüne gelmiş.
Lan be.
Dzeko vuramamış.
Fernando Muslera.
Lan lan lan.
Değil mi sadece?
Bize çıkarttı sadece. Bir de size bir tane pozisyon.
Mertens. Yerden gönderdi.
<clears throat> Şuna verecek.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor!
Şalay geldi. Şalay topu aldı. Şalay yerden orta sekti. Kaleye doğru verdi dışarıya.
Bunu ben mi söyleyeceğim, orada söylüyoruz.
Mario Lemina.
Yok ya. Alma alma sen. Sakın alma birileri.
Şalay solundan soluna geçti.
Bak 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 görüyor musun? Girse içeri daha da.
İrfan Can'ı gibi bir adamı almıyorsun ya.
Ona da çarparak gidiyor ha.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
He aynen abi.
Daha iyi oynuyorduk. Oyuncu değiştirdik, daha güçlü oynamaya başladık.
Skriniar kullanacak.
Evet abi vallahi.
El var zaten.
İrfan Can'a bıraktı. Alper Yılmaz vurdu kafayı. Yine dokundu topa.
Kay kay.
Barış Alper çekti sağına.
O el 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 abi ya.
Barış Alper.
Abi el la
Önünde kaldı yine.
El
vallahi ya.
Maçı bırakmış Fırat, o kadar
el harbiden el.
Torreira.
alışmışlar ki.
Klas hareket.
El el.
Maçı bırakmış oğlum, yerde
Evet tamam da.
Torreira.
mücadele var orada ya.
Djiku dokundu.
Bak ya bizimkiler.
Hayır maçı bırakıp bağırmaya başlıyor.
Tempo arttı. Torreira.
Bak bizimkiler fake diyor.
Mert önünde.
Mal oluyor mal mal.
Lucas Torreira. Yerden gönderdi. Mertens topu aldı. Mertens bıraktı. Amrabat geldi Yunus'tan. Baskı var.
Lan!
Şimdi Lemina İrfan Can.
Ananı satayım ya.
Mal ya mal.
Mal!
Mario Lemina.
Sakin olun. Kaleye bulan ilk şutları. Onu da biz verdik.
İşte biz genelde şutları yeriz.
İrfan Can gol şans tanımıyor. Yusuf.
Görüyorsun değil mi?
Dakika seksen sekiz. Durum sıfır sıfır.
Galatasaray şu an önde oynuyor biraz.
Skriniar.
Djiku. Mert.
Oo!
Oha!
Kafayla pas şimdi Tadic.
Aha! Ya bıraksana ya!
Ya baksana adam gidiyor.
Sektirmiyor.
Mal la bu.
Savunma Frankowski ile.
Kestiği yere bak pozisyonu ya!
Oğlum bu adam şey alacağım diye biliyor musun? Bak benim...
Allah çarpsın gole gidiyordu takım.
Lan bunlar yoksa bunlarla da mı anlaşırız bizden?
Roland Şalay sarı kart gördü.
Ne yapmış ki abi?
İşte bu pozisyonda oyun
Oo.
Oha ya!
sürmüştü.
Tamam da kardeşim pozisyonu kestiği yere bak
Sonrasında sarı kart.
Pozisyonu kestiği yere bak gidiyordu ki.
ya!
Şalay çıkıyor anda.
Hiçbir şekilde tehlikemiz bir şeyimiz yok.
Aynen.
Biz hep gelmiş.
Baba baba. Bak şeyini kesti ya resmen çocuğun.
Bu müdahale yapıyor Lemina. Bu arada Fred.
Yine olay devam ediyor.
Yunus'la çok uzakta.
La Yunus senin de...
Yerde kaldı Fred. Sarı kart Yunus.
Aferin bravo.
Sarı kart Fred. İkisine de sarı kart geldi Vincic'ten. Ortayı yaptı. Ceza sahası En-Nesyri yükseldi. Davinson.
Vur!
Amrabat geldi. Top sekti.
Amrabat vursana gelişini!
Amrabat'ın müdahalesi Mertens'ten.
Hiçbirisi vuramadı ya la. Hiçbirisi vuramadı ya la.
Yusuf Yunus mücadelesi.
Taç bizim
Yunus
Ondan ondan.
bizim bizim bizim.
top dışarıda. Fenerbahçe kullanacak.
Salah sen de biliyorsun. Sen de biliyorsun.
La yüklendik hadi la yüklendik hadi la.
doksan artı dört. Son duraklama dakikasına doğru gidiyoruz Rams Park'ta. Şu ana kadar
Kaç dakika verdi lan?
Dört.
gol.
beş beş.
La beş diyoruz ya sabahtır la.
İrfan Can.
Dakika kaç şu an?
doksan dört.
doksan dört.
Yapma ya.
En-Nesyri yükseldi. Davinson bırakmadı. Milan Skriniar.
Bak şöyle salak salak paslar atmayı sikeceğim belanızı.
Yusuf.
At şuraya adamı lan.
Kostic. Skriniar.
Son dakika bir gelmiyor bir tane.
Talisca'ya doğru gönderdi. Mert de hücumda bu dakikada.
Hadi lan.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Hadi hadi oğlum hadi geliyor.
Geliyor geliyor.
Allah'ım ne olur ya Rabbim ne olur ya Resulullah ya.
Fenerbahçe kullanacak.
Yık tüm günleri yık.
doksan artı beş. Son duraklama dakikası Rams Park'ta.
Ne olur la hep son dakikaları severiz ya.
Abi siz hep son dakika atıyorsunuz.
Bırak atıyorlar.
Vallahi işte diyorum ya.
Topun gerisinde Anderson Talisca.
Gol olsun saçını üçe vuruyor.
Lan Tuğra yapıyor öyle.
O genelde iddiayı kaybedenler yapıyor.
Yusuf geldi. Skriniar geldi. Muslera arkadaşlarını uyarıyor.
Gol abi bu atar.
Talisca niye kullanıyor?
Raket gibi vuracak şimdi bak izle. Hadi En-Nesyri la.
Kalenin önü çok kalabalık.
Uçan hava yolları hadi oğlum.
Aa, şu adam bomboş bırak.
Son dakika.
Ona versen iyi olmaz mı?
Oraya verse ya la aynen.
Bence lan.
Derbide son oyuncu kadar.
Çünkü arkadaşlar kalpten gideceğiz. Fenerbahçe çok kritik bir korner kullanıyor son saniyelerde.
doksan artı altı oldu.
Vallahi ya.
Anderson Talisca orta.
O nasıl
Savunma
Maç
attı ya?
karşıladı.
bitti abi.
Nasıl attı?
Kahretsin.
Hayır daha neyi bitirdi hemen?
Elimizden kaçırdık la. Niye bitirdi hemen?
Rams Park'ta gol sesi yok.
O da işte anla ya abi.
Var ya yemin ederim var ya kalpten
Stankovic etti.
Yemin ediyorum kalpten gidiyordu.
gidiyordu. O yüzden kalktı oradan.
Ya zaten çocuk.
Yemin ediyorum kalpten gidiyordu.
Sonra
Allah çarpsın.
Çok özür dilerim de o Talisca onu düzgün bir orta açsa ya da oradaki
iki bin görev aldı. Bir derbide
Evet ya.
adama verse yani belki
golsüz beraberlik çıkıyor.
O ne lan? Yarı sahayı kapattılar.
gol.